Diyelim hesabınıza bir on milyon lira para geldi. İlk ne alacağınızı tahmin edeyim. Dolar desen neredeyse sabitlediler, artmıyor. Türk lirası desen dünyanın en yüksek enflasyonlarından bir tanesi, sürekli değer kaybediyor. Altın desen şişti şişti şişti, daha gidecek mi duracak mı belli değil. Ekonomideki belirsizlik, siyasette olan bitenler. Neredeyse güvenilebilecek hiçbir şey kalmadı. Ev hariç. Millet de böyle diye diye eve abandı. Bir artı bir daireleri taksi plakası gibi topladılar. Satılık ev fiyatı neredeyse ömür boyu çalışıp kazanabileceğimiz parayı da geçti. Etrafınızda ev alabilen eşiniz, dostunuz var mı? İyi de bu evleri kim alıyor o zaman? Türkiye'de çok garip bir olay var. Ev satışları patlıyor ama ev sahipliği oranı düşüyor. Bu ne demek? Zaten ev sahibi olanlar ikinci, üçüncü, dördüncü evi alıyorlar. Çünkü zaten bir evin varsa, krediler de ucuzsa onu teminat gösterip ikinci evi alabiliyorsun. İkincisi varsa üçüncüsü daha da kolay. Bunun da sebebi yine bizim nas ekonomisi. Seçimi kazanmak için bol ve ucuz krediyi basınca bunlar önce kime gider? Zaten hali hazırda krediye erişimi olana. Böylece zaten varlığı olanın varlıkları üç katına beş katına katlandı. Birilerinin durumu iyiydi, çok iyi oldu. Şimdi çok çok iyi. Ama bunlar toplumun küçücük bir kısmı. Bu dengesizlik de nas ekonomisinin ülkemize hediyesi. Bu belki iki bin otuzda düzelecek, belki daha sonra. Ama bu arada bir jenerasyon ev sahibi olma hayalini kaybetti.